Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Her zamanki gibi güzel bir Antalya sabahındayız. Evet, havamız güzel. Günümüz güzel. Temiz. Ama tabii keyifler yine yok her zamanki gibi. Niye? Şu korona hala başımıza dert. Evet, neredeyim arkadaşlar? Arsadayım. Her zamanki gibi size güzel bir kuş uçurmak istiyorum. Tabii bu anları da sizlerle paylaşmak için video açtım arkadaşlar. Evet, arsamızda yenilikler var biliyorsunuz. Yeniliklerin adamıyız. Devamlı bir şeyler yapıyoruz, ediyoruz, yıkıyoruz. Ne yaptık? Gördüğünüz gibi salmamızı buradan kaldırdık. Konteyneri Bülent'e vermiştim. Salmayı da kaldırdık. Salmayı da Mutlu'dan da izlemişsinizdir zaten. Şuraya çardak yaptık kendime beraber. Onu da size daha sonra tanıtacağım tabii ki. Evet, şu an neyim var? Canımın yavrusu var arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Bu hangi kuş? Bu canımın birebir yavrusu arkadaşlar. Son videolarda merak eden arkadaşlar da izleyebilirler. Yavruluktan yeni çıkmış, sıka girdi. Daha sıktan çıkardım. Şu an teke aldım. Artık çalışmalara başladı. Hani bazı arkadaşlar abi kuşların sonunu göremiyoruz. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun diyordu. Satıyordum arkadaşlar ama artık satmama kararı aldım. <clears throat> Uçurduğum kuşları. Yani bir kuşun yavruluğundan ekeliğine kadar artık izleyeceksiniz. Bu da o kuşlardan bir tanesi. Kuşumuz yüksek ihtimalle dişi ama şeyi daha belli değil. Daha henüz kızmadı. Çok küçük. Şöyle yakından da göstereyim ben size. Maşallah demeyi de unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi onu kaldırayım. Bir izleyelim. O uçarken, seferini yaparken hem güzel vakit geçiririz hem de ben size ayrıntılı arsada neler yapacağımı, birkaç tane de hastalıklarla ilgili bir bilgi vereceğim ben size bu arada. O yüzden videoyu atlamadan izlemenizi tavsiye ederim. Atlarsanız bazı şeyleri kaçırabilirsiniz. Şu an hedefte kuş yok. Kuş çıkarmadım. O yüzden biraz kanat ısıtmasını bekliyorum. 2 gündür falan hayvan çalışmalara başladı. Hedefi şuradan geliyor arkadaşlar. Şu karşı taraftan kapatıp oyun yapıyor. Tabii buradaki bir problem daha var. Benim hoşuma gitmeyen. Şu iki kümesi kaldıracağım orada. Sadece bu kalacak. Yavrular kalacak burada. Salmadaki kuşları soran arkadaşlar var. Onları da çatıya götürdüm arkadaşlar. Bakıcı olarak yine devam edeceğiz tabii. Onların işlerinde bazı kuşlar da var çünkü. Elden çıkarmayacağım. Daha doğrusu hiçbirini elden çıkarmayacağım. Burada da işte yavrular olacak. Sadece yavru izleyeceksiniz ve sonuna kadar izleyeceksiniz. Yani yavruluğundan ekeliğine kadar takip edebilirsiniz artık. Bir bismillah diyelim, kaldıralım kuşumuzu. Benim bayrağım nerede? Bayrağım da şuradaymış, onu da alayım.
Şu an hava 8 civarı arkadaşlar. Birazcık soğukluk var. Şu işlerimiz bittikten sonra bir de mıntıka yapacağız burayı. <clears throat> Bugün izinliyim. Mutlu'yla birlikte buraları bir güzel izleyeceğiz. Temizleyeceğiz. Salman'ın orayı çünkü baya baya bir pislik çıktı. Hatta orada değişik şeyler de çıktı. Onları da ben size daha sonrasında anlatacağım. Hadi kızım kalk. Evet. Biraz kanat ısıttıktan sonra arkadaşlar hedefimize kuşumuzu hedefimize kuşları sereceğim. Birkaç tane. Ondan sonrasını hep beraber takip ederiz. Soğuk. Vallahi dondum. Bu böyle iyi oldu arkadaşlar. Ben yıllar evvel, yani bu YouTube işine girmeden önce benim yine böyle bu arsada bu kadar bir kümesim vardı. Hayvanlar gelip bunun üstüne oynayıp oynayıp oyununu sergiliyorlardı. Kuşumuz hızlı uçuyor. <clears throat> Atımları falan çok iyi. 3 gündür falan işte teke aldım ben bunu. Tek uçuruyorum. Biraz kanat ısıttıktan sonra zaten siz de hareketlerini izleyeceksiniz ama işte sizin de aklınızda bulunsun arkadaşlar. Böyle kuşlarınızı mesela yeni teke aldığınız kuşlarınızı aynı saatlerde uçurun. Çünkü neden diyeceksiniz? Mesela güneş şuradan doğuyor. Güneş şuradan doğuyor burada. Şuradan da batıyor. Şimdi bu hayvan yer yapar. Yani oyun kuşları arkadaşlar. Teke aldıktan sonra hani nasıl rahat uçabilirim diye yer yaparlar. Siz de o güneş hayvanın seferini çok etkiler. Yani güneşe karşı koşmayla güneş arkanıza alıp koşmanın arada dünya kadar farkı var biliyorsunuz. O yüzden hayvan hep aynı saatte aynı yeri yer yaptığı için mesela bu kuş şuradan geliyor. Ben şimdi bunu akşam salarsam güneş buradan doğacak. Hayvan bu taraftan gelince ne olacak? Güneş gözünü alacak. Oyununu etkileyecek. O yüzden benim size tavsiyem teke aldığınız kuşları hep aynı saatlerde uçurmaya özen gösterin. Ha, havanız bulutluysa, mesela bulutlu bir havada uçuracaksanız sorun yok. İstediğiniz saat uçurabilirsiniz. Çünkü bulutlu olduğu için hayvan yine aynı yerden seferini yapabilir. Ama güneşli havalarda özellikle buna çok dikkat edin. Bakın bu kuş buradan kısıyor, görüyor musunuz? Ben şimdi bunu akşam salarsam güneşi tam karşısına alacak. Doğal olarak da ne olacak? Hayvan aptallaşacak. Güneş tam karşısına gelecek. Şeyini bozacak. Hayvan disiplinini bozarsınız. O yüzden muhakkak ve muhakkak aynı saatlerde salmaya özen gösterin. Ben şimdi yere bir iki tane daha kuş atacağım. Gel. Bakalım.
Bu da canımın diğer yavrusu arkadaşlar. Şimdi ben size... Bunlar birebir yavrusu. Torunları falan değil. Atımları falan çok güzel olacak. Evet, bu damızlık adayı. Damızlık yapacağım için kanat kuyruk makasladım arkadaşlar bunu. Benim için önemli olan sağlıklı olmaları. Daha sonrasında, daha şu an kızmadı. Kızdıktan sonra kanadını kuyruğunu vereceğim onun. Şimdi diğer kardeşini de çıkaracağım. Hayvanlar da şimdi salmaya alıştılar ya. Yadırgıyorlar. Bu da diğer kardeşi. Bu da damızlık olacak. Ulan o kanatla nasıl uçuyorsun lan, Allah seni davul etmesin. Kanat da yok. Geri zekalı. Bir tane daha atalım. Evet, Made in Can arkadaşlar bunlar. Şimdilik bir tane daha atalım yanlarına. Gel bakayım. Evet. Bir cana yavrusu daha. Heh. Şunları şöyle bırakayım. Geçsinler. Heh. Bunların üçü de canımın yavruları arkadaşlar. O yüzden geçin bakalım şöyle hedefe. <clears throat> Şu arkadan yürüyen erkek. Şu üçü de erkek galiba bunların arkadaşlar. Uçan dişi. Evet, şimdi bir tane de kanatlı mı atsam ben bunların arasına diyeceğim de. Kanatlıyı başa. Kanatların hepsini götürdüm çünkü. Onlar orada takılsın. Kuşumuz da seferini oraya yapsın. Evet. Şöyle artık kuşu çekelim. Hedefimize kuşumuzu koyduk nasıl olsa. Bakın, anlatmak istediğim bu. Bakın oradan geliyor, oradan kapatıyor. Görüyor musunuz? Şimdi bu hayvan hedefine yer yapıyor yani. Oradan gelecek belli. Diyor ki ben buradan geleceğim baboş diyor. O yüzden diyor beni hep aynı saatlerde sal. Siz de aynı şeyi yapacaksınız. Aynı saatlerde salacaksınız. Özellikle güneşli havalarda.
Eğer buna dikkat etmezseniz hayvan da ne yapacağını şaşırır. Özellikle bizim buralarda, yani Antalya bölgesinde hava hep bulutsuz olur. Güneşli olur. Güneş belki şey yapabilir arkadaşlar, görüntüyü bozabilir. O yüzden kusuruma bakmayın ama hayvan oradan geldiği için mecbur o tarafı çekiyorum. Buraya da yeltenebilir çünkü buradaydı arkadaşlar kuşun yuvası. Daha önce buraya alışkın. Hani yavruluktan koyduğum için daha bu yeni yeme düşmüştü ben buraya getirdiğimde. O yüzden burada büyüdüğü için hayvan buraya da yelteniyor. O yüzden bunu kaldıracağım ki hayvan tek yere hedef yapsın kendine. Evet, hadi bakalım. Atımı çok güzel olacak maşallah. Aynı anası gibi. Geliyor. Haydi kızım. Geçenki videoda haydi haydi diye diye izleyen arkadaşlar da abi hadi hadi diye. Ya şimdi normalde hani 2 saat falan bir çekim yapsam anlayacağım da arkadaşlar. Şimdi 10 dakikalık çekimde ne kadar gelse 15 dakikada o kadar iyi biliyorsunuz. Ben uzun vadeli tutmadığım için videoları sıkılmayın diye. Ama bu ara herkes evde, o yüzden şey yapayım diyorum. Biraz daha uzun tutayım. Hani canınız sıkılmasın evde. Benim de size bir katkım olsun. Ha, bu arada like atıp abone olmayı unutmuyoruz yeni izleyen arkadaşlar. Mevcut arkadaşlarım da like atarlarsa sevinirim. Bir de soru sormak isteyenler var, numara isteyenler var. Numara veremiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bana Instagram'dan sorabilirsiniz. Eğer işlemediğim bir konuysa, anlatmadığım bir konuysa cevap veriyorum. Anlattığım konulara video linki veriyorum. O yüzden cevap vermedim arkadaşlar. Kusuruma bakmasınlar. Açıp videoyu seyretsinler. Geliyor. Vay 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 vay. Aslanım benim be. Koy. Aferin sana. Görüyor musunuz? Buraya yelteniyor. Aslında oraya yeltenmesi lazım da tabii işte bunları buradan kaldırdım mı tek hedef orası olacak. Ondan sonra rahatlayacağız. Bakın oradan kapatacak. Bakın görüyor musunuz? Hayvanın hedef orası. Yani yer ediyor. Şimdi ben bunu akşam salarsam güneş karşıya alacak. Bu sefer ne olacak? Hayvan bozulacak.
O yüzden ki ne? Ortalık da bomboş gördüğünüz gibi. Derdimi söyledim. 20 yaş altına da kısıtlama geldi. Artık kuşlarla ilgilenirsiniz kardeşlerim. Yapacak bir şey yok. Vay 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 vay, hareketlerine bir bak, sana kurban olsun ya, bağırsa çok güzel olacak, çok güzel. Hani cana cana diyorduk arkadaşlar. Hiç izleyememiştiniz Cana'nın yavrularını. Mesela şunlardan birini ben söktüm ama makasladım daha sonradan başına bir iş gelmesin diye. Bunu da makaslayacağım ama tabii önce bir dibini kadar izleyin. Ondan sonra kuşu makaslayacağım. Ben bunları satmıyorum. Üreteceğim çünkü. Damızlık olarak ayırıyorum. Anne yaşlandığı için ne kadar yavrusu varsa hepsini üreteceğim arkadaşlar. Ekeliğine kadar. Tek soydan üretmeye devam. Evet. Bakın oradan geliyor mesela kuş. Aslında ben bunu akşamları uçurabilseydim, hayvan şöyle kümese karşı aslında şuradan doğru gelseydi. Mesela akşam salardım ben bunu. Güneş arkasını alırdı. Şuradan doğru gelseydi daha iyiydi. Şimdi kümese arkası dönük. Kümesin arkası dönük. Tabii bir sürü evreden geçecek arkadaşlar. Bu kuşlar daha tüye girecekler. Ya bundan 2 ay sonra zaten uçuramayız artık sıcaktan da. Öyle zırt diye hemen oynadı tamam bu kuş çok güzel diye sakın sakın şey yapmayın, aldanmayın yani. Bir kuş yavruya kusup yumurtaya yatıp yavruya kustuktan sonra kendini belli eder. Özellikle erkekler yavruya kustuktan sonra oynuyorsa o kuş olmuştur, iyidir yani. Ha 2 yaşında, 3 yaşında, 5 yaşında oynuyorsa mükemmeldir. O kuşu kaybetmeyin. Çünkü hani yavruyken çoğu kuş oynar. Yavru ekesiyken çoğu kuş oynar. Önemli olan ekeyken uçması. İyi kuş, iyi kuş ekeyken de oynar arkadaşlar. Sizin de bilginiz olsun. Şöyle biraz daha geniş açıdan alayım. Hadi bakalım. Ben normalde video çekmesem burada durmuyorum arkadaşlar. Hayvan rahat rahat oyununu oynuyor. Ama size video çektiğim için böyle durmak zorunda kalıyorum burada. <clears throat> O da benim hoşuma gitmiyor. Normalde mesela ben en nefret ettiğim şey böyle yalı kazığı gibi dikilmek. Çünkü hayvan ürküyor yani. Ne kadar olursa olsun ürkmeyecek. Ben video çekmediğim zamanlarda zaten ben 10 kere uçuruyorsam birinde video çekiyorum. Ben burada durmuyorum arkadaşlar. Her şey doğal halinde. Hayvan kendisi uçuyor. Beni görmüyor yani. Şu salmayı yapmamın sebebi de o. Onun içinde oturacağım ki beni görmesin, hayvan ürkmesin diye.
Ürkünce oyununu bozar yani. Korkak uçar. O yüzden gerek yok. Belki benim bulunduğum bölgeden de gelecek hayvan ama gelemiyor. Niye? Benden ürküyor çünkü. Sizin de aklınızda bulunsun. Kuş uçuruyorsanız kesinlikle hayvanın hedef tarafında. Ulan var ya, işte benim kuşum bana oynuyor diyorum, kimse inanmıyor ya. Vallahi bak. Geliyor bana oynuyor, görüyorsunuz değil mi? Ne kadar seviyorlar beni. Severler tabii. Babalarıyım ben onun. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Hadi kızım orada aslında kamera tutmasam ben şunları bir pırıltı versem oradan bir kapatır bu. Bak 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 bak. Hadi koy kızım, koy kızım. Aslan aslan ya. Yapacak yapacak. Ne diyorduk ya? Ha, arsada durmayın. Yani kuş uçurduğunuz yerde durmayın. Çatıda da uçuruyorsanız, ben mesela çatıda da beslediğim zamanlarda, tamam mı? Kuşu kaldırırdım, inerdim aşağı. Aşağıdan seyrederdim. Yani oturup terastan izlemezdim. Hem daha zevkli oluyor uzaktan izlemesi kuşu. Hem de hayvan rahat oynuyor. Bak geliyor. Ay yavrum benim, senin Allah'ına kurban ya. Yapacak yapacak. Şimdi bu hayvan ne yapacak biliyor musunuz arkadaşlar? Bu tüye girecek, bu tüylerini değiştirecek ya. Şu an yavruluk kanatları bunlar, anladınız mı? Şu an bu yavru kanatları. Bunlar dökülecek. Bunun yenisi gelecek. Böyle kalem gibi kanatlar gelecek. Biraz daha kanatlar şey olacak, büyüyecek yani. Büyüdüğü zaman bu daha seri olacak. Şu an yavru kanatları olduğu için bu kanatlar küçük, kuyruk küçük. Tam gelişim değil. Esas bunu yavru ekesiyken izleyeceksiniz. Yani ekeleştiğinde izleyeceksiniz. Tadından yenmez. O zaman kanatlar, kuyruklar tabii daha güzel gelecek. Daha geniş. Tabii bazı vitaminler de hayvanın şeyini de geliştiriyor. Tüyünü, kanat yapısını geliştiriyor. Ondan sonra siz bunu seyredin yani. Şu an yavruluk. Bir de sıktan yeni çıktı. Yani böyle yani güzel performans. Yani sıktan yeni çıkan kuş için çok güzel performansı var. Tebrik ediyorum. Canımız yine hakkını verdi. İsminin hakkını verdi. Baboşunu hiçbir zaman mahcup etmedi. Bugüne kadar hala da etmediğini sizler de izliyorsunuz. Ne var orada lan, oraya gidip duruyor bu ya. Salma tarafına gidiyor. Bugün uzun tutuyorum arkadaşlar. Sonra bak demeyin abi çok uzun diye. Sırf izleyin diye yani. Hani bazı mesaj atan arkadaşlar var. Dibini göremiyoruz, sonunu göremiyoruz, oynayan kuş göremiyoruz diye. Al sana oyun işte.
Yavruluktan beri mesela ben bu kuşu satmıştım daha evvelden. Hani böyle bir karar almasaydım büyük ihtimalle şu an birileri uçuruyordu yani. Ama işte dedim ya, Allah ne güzel atıyor maşallah. Ama dedim ya, hani böyle bir karar aldım. Hani iki tane seçeyim dedim. İnsanlar izlesinler. Cana cana diyoruz ama hiç hayvanların sonunu dibini gören yok. O yüzden bunları satmayacağım artık. Bitti. Siz de izleyin diye ben de uçuruyorum. İşte bu var. Bir tane daha kardeşi var. Bülentlerle yarıştıracağım. Onları izleyeceksiniz. O biraz kırıldı arkadaşlar bu arada. O biraz rahatsızlandı. Kanat kuyruk ona da girdik mecbur. O şu an dinlenmede. Karantinaya aldım onu. Koronavirüs gibi. İyileştirmeye çalışıyorum. Ölmemesi için. Bu bir de öbürünü uçuracağım işte. Bunları sonuna kadar, ekeliğine kadar izleyeceksiniz. Artık bütün videolarda bu kuşları izleyeceksiniz. Tabi arada öbür diğer yavrularımı da uçuracağım. Ama hep bildiğiniz kuşlar olacak yani. Hani bir gün birini, bir gün birini yok. Mesela bu kuşu artık hep devamlı izleyeceksiniz. Neler yapıyor, gün gün gelişim aşamalarını. Ben sizin için çekiyorum ki siz de oyun kuşu beslerken nelere dikkat edeceksiniz. Hayvanlar neler yapıyor. Gelişim aşamalarını ben ne yapıyorsam onu da size paylaşacağım ki siz de bir yandan kendi kuşlarınızı takip edin. Yani hayvanda bir gecikme mi var veya sıktan çık... Ulan bu ne? Sıktan çıktıktan sonra ne yapacak? Ne yapıyor? Hangi hareketlerde bulunuyor? Hangi saatlerde salmak lazım? Nelere dikkat etmek lazım? Onları ben size tek tek uçarken sohbet esnasında aktaracağım arkadaşlar. Siz de konuyla ilgili biraz daha kendinizi geliştirirsiniz. Zaten bilenleriniz vardır. Tabii şimdi 15 dakikada, 20 dakikada ben bazı bilgiler veriyorum. Hani unuttuğum olur, aklıma gelmeyen şeyler olursa da bilen abilerimiz var, kardeşlerimiz var, arkadaşlarımız var. Onlar da kendi yorumlarını yapabilirler mesela. Hani birisi bana soru soruyorsa siz de cevaplayabilirsiniz. Bilginizi paylaşın arkadaşlar. Paylaştıkça güzel hayat biliyorsunuz. O yüzden hani yeni besleyen kardeşlerimize bir faydamız dokunur. Hani bu işin yaşı da yok yani. 50 yaşında da olsan bir eksikliğin vardır. Belki birinden bir şeyler duyarsın. Sen de onlara dikkat edersin. Belki doğru bildiğin bir şey yanlıştır. Onu işte böyle izleyerek, bazı yorumlarda bulunarak yani şey yapabilirsiniz. Nasıl söyleyeyim size? Geliştirebilirsiniz. Bu işin yaşı yok. Yeri gelir ben bile bazen bilmediğim bir şeyi veya yanlış yaptığım bir şeyi başkasından öğrenebiliyorum. Bunda utanılacak bir şey yok yani. Bilmemek değil, öğrenmemek ayıp arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Fikirlere her zaman saygı duyuyoruz. Haydi kızım.
22 dakika oldu. Ne diyorsunuz? Kapatayım mı? Sıkıldınız mı? Vallahi benim elim dondu. Onu söyleyeyim yani. Bakın görüyorsunuz mu? Bak. Oradan kapatıyor bak. İşte anlatmak istediğim bu. Diyor ki bu kuş ben buradan geleceğim artık diyor. Hayt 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 hayt. Aslan ya, aslan ya vallahi. Gördünüz mü? Buraya oynuyor. Ama işte bunu oraya alıştıracağım. Bunları kaldırırsam nereye gelecek? Oraya gelecek mecbur. Bundan sonra da o kümesin içinde olacak yavrularım. Tabii onu daha sağlam bir kümes koyacağız oraya. O kalmıyor. O orada olmayacak da. Orada olduğu zaman da ne yapacak? Hayvan kümesinin önüne oynayacak. Şimdi burada olduğu için buraya geliyor. Tabip sen elleme benim yarım. Buraya bugün bir mıntıka yapalım da. Şöyle temiz bir görüntü olsun. Haydi yavrum geliyor. Ulan bu ne arkadaş, çete gibi. Anam anam anam, şuraya bir bakın ya. Köpekler girdiler birbirlerine. Şimdi daha evvelden belediye bunları topluyordu. Bu aralar toplamıyor. Bu koronavirüs muhabbetini. Burası şey gibi oldu ya. Ama ne kadar olursa olsun. Vallahi güzel de bir görüntü. Yani ben hiç şikayetçi değilim. Baksana ne güzel geziyorlar çete halinde. Çete kurmuşlar. Şu başlarında bir tane var. Vallahi bakarken bile adam korkuyor ya. Şerefsizler bazen şeye geliyorlar, arsaya geliyorlar, hayvanları taciz ediyorlar. Ben bugün 6'da kalktım. Baktım arsa köpek kaynıyor. Çete gibi girmişler kümese, şeye, arsaya. Arkadaşlar videomu buradan sonlandırayım. Bundan sonra bir tane daha video açayım. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Dediklerimi muhakkak uygulayın. Allah'a emanet olun. Evet, kuşumuz bu canımın birebir yavrusudur. Bundan sonra videolardan bu kuşu takip edebilirsiniz. Tabii ekledikçe yanına kuş, onları da ayrı ayrı çekeceğim. Evet, kendinize ve kuşlarınıza dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Dur şunu da çekeyim de bari. Hayvan geliyor mu bakayım. Haydi kızım.
Gelmiyor. Evet. Hoşça kalın arkadaşlar. Bundan sonraki videoda görüşürüz.